Merhaba arkadaşlar, Ata Yayınları Ben Korkmam beşinci Sınıf Matematik Soru Bankası ile beraberiz. Bu dersimizde birinci ünite konusu doğal sayılarla işlemlere devam ediyoruz. Bir doğal sayının karesi ve küpü nedir ve nasıl bulunur öğreneceğiz. Dersimize başlayalım. Bir sayının iki kez yazılıp çarpılmasıyla o sayının karesi bulunmuş olur. beşin karesi dediğimizde iki tane beşi çarpıyoruz. beş çarpı beş yirmi beş. beşin karesi de şu şekilde yazılıyor arkadaşlar. beşi yazdık. Sağ üst köşede iki yazarsak bu beşin karesi demektir. Bir sayının üç kez yazılıp çarpılmasıyla o sayının küpü bulunmuş olur. ikinin küpü demek üç tane ikiyi yazıp çarpacağız. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz. ikinin küpü demek ikiyi yazıyoruz. Sağ üst köşeye üç yazdığımızda bu ikinin küpü demektir. Örnekleri inceleyelim. ikinin karesi. Çünkü burada sağ üst köşede iki yazıyor. Bu ikinin karesi demektir. iki tane ikinin çarpımı iki çarpı ikiden dörttür. üçün karesi üç çarpı üçten dokuz. birin küpü üç tane biri yazıp çarpacağız. bir kere bir bir, bir kere bir bir, sonuç bir. onun küpü üç tane onu yazıp çarparsak on kere on yüz, yüz ile onu çarptık bin. on ikinin karesi iki tane on ikiyi çarpacağız. on iki ile on ikinin çarpımı yüz kırk dört. dördün küpü ise üç tane dördü yazıp çarpıyoruz. dört kere dört on altı, on altı ile dördü çarptık. altmış dört diyoruz. Alıştırmalarla devam edelim. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz. üçün küpü demek üç tane üçü yazıp çarpacağız. üç kere üç dokuz, dokuz kere üç yirmi yedi. üçün küpü yirmi yediye eşittir. beşin küpü üç tane beşi yazıp çarpıyoruz. beş kere beş yirmi beş, yirmi beş ile beşi çarptık yüz yirmi beş. altının karesi iki tane altıyı yazıp çarpacağız. altı ile altının çarpımı otuz altı. yirmi beşin karesi iki tane yirmi beşi çarpacağız. yirmi beş ile yirmi beşin çarpımıdır. Bu da altı yüz yirmi beşe eşittir. yirminin küpü üç tane yirminin çarpımı. Burada şöyle bir şey yapabiliriz. İlk önce ikileri çarpalım. iki çarpı iki dört, dört çarpı iki sekiz. Burada da üç tane sıfır var. sekizin yanına üç sıfır eklediğimizde sekiz bin oldu. yedinin küpü üç tane yedinin çarpımı. yedi kere yedi kırk dokuz. kırk dokuza da yediyi çarptığımızda dokuz kere yedi altmış üç. altmış üçün üçü elde var altı. dört kere yedi yirmi sekiz. altı da elde vardı otuz dört oldu. Yani üç yüz kırk üçe eşittir.
İkinci alıştırmayla devam edelim. Aşağıdaki ifadelerin değerlerini bulunuz. Eğer sağ üst köşede üç varsa küpü demektir, iki varsa karesi demektir. ikinin küpü üç tane ikinin çarpımıdır. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz. beşin karesi iki tane beşin çarpımı beş kere beş yirmi beş. altının küpü üç tane altının çarpımı altı kere altı otuz altı, otuz altı ile altıyı çarptık iki yüz on altı. yedinin karesi yedi çarpı yediden kırk dokuz. sekizin küpü üç tane sekizin çarpımı sekiz kere sekiz altmış dört, altmış dörtte sekizi çarptık beş yüz on iki. dokuzun karesi iki tane dokuzun çarpımından dokuza dokuzu çarpıyoruz seksen bir. dördün karesi de iki tane dördü yazıp çarparsak dört çarpı dörtten on altı bulunur.
Evet arkadaşlar, konuyu öğrendiğimize göre konuyla ilgili geriye kalan soruları ve testleri sizler de Ata Yayınları Ben Korkmam beşinci Sınıf Matematik Soru Bankası'ndan çözerek konuyu pekiştirebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.